Şimdi en son aşamaya geldik artık. Dolapları. Ya niye öyle diyorsun? Hep benim moralimi bozuyorsun. En son aşamadayız şu an.
Evet.
Her şeyi görüyoruz. Dolapları kurduk. Baktık ne eksik var. Onları not alacağız ve onların üzerinde çalışacağız.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Burayı, şu ön tarafı biz iki parçayla kapamak istedik. Ki neden bunu yaptık? Mutfağımız böyle L olarak devam edecek. Şuradan bir tezgahın bir parçası açılıp kapanacak ki biz buradan rahatlıkla öne gidebilelim. Mutfağımız dediğim gibi L şeklinde olacak. Bu da şöyle.
Onu da çevir.
Şöyle.
Öylesine koyun.
Evet. Buraya görüyor musun burayı?
Görüyorum ben.
Ha. Burada evyemiz olacak. Musluğumuz evyemiz olacak. Burada tüpümüz olacak şu yuvarlak kısımda.
Tüp.
Bu alanı da yine biz bir şeyler koyarak değerlendireceğiz. Ortada tezgahımız, dolabımız, buzdolabımız olacak.
Dolap.
Buzdolabımız normalde herkes 90 litre değil mi kullanıyor? Biz 140 mıydı?
Hı? 140, 140.
140 mıydı bizim aldığımız? Evet. 140 kullandık. Biraz daha büyük. Burada da bir çekmeceli yine dolabımız olacak. İşte çatal, bıçak, kaşık, bir şeyler falan filan. Burada da ocağımız olacak. Buraya böyle bir dolap yaptık iki tane.
Bunlar şu anda yalandan montaj öyle.
Kapakları evet.
Sadece tutuyor.
Aynen öyle. Kapakları yapılıyor zaten.
Şöyle derzler attık işte.
Hı hı.
Ara derzler, derzler.
İçerisini bembeyaz yapmayı planladık.
Pap.
Hatta boyamızı da aldık.
Aldık.
Bembeyaz yapacağız. Dolap kapakları ile ilgili küçük bir detayımız var. Benim merakla beklediğim yine. Onu söylemeyeceğim. <laughs> Oradan hemen şöyle bir işaret geldi. Alt kapakları da farklı bir renge boyayacağız.
Bugün ben şey yapacağım. Bu dolapların kapakları falan bir ilk kat verniklerini vuracağım. Şunların. Şöyle parke cilası diye geçiyor. Şöyle çekeyim size. Aquacol'un şu. Biz bunu ilk bir kat vuracağız. İnce bir zımpara bir daha vuracağız. 2-3 kat böyle vernik yapacağız. Tertemiz komple her şeyi de yapacağız. Ve ufak böyle bitmiş parçaları başladım.
İlk kat attığımız parke cilalarının zımparasını yapıyoruz. Sonra bir daha cila, bir daha zımpara falan. Böyle geçecek. Siz hızlı hızlı izleyeceksiniz bu görüntüleri. Ama güzel oluyor. Sonra da boya işlemi var. Duş teknemiz aldık bir firmadan ama uymadı. Geri gönderdik. Ondan sonracığıma Melisa Toros burada şu an. El salla. Buraya özel kalıp yaptık ahşap. Güzelce şöyle oturtacağız. Daha işimiz var. Ama güzel oldu. Çok güzel oldu hatta. Şuraya kasetli tuvalet gelecek. Şöyle. Oturacak buraya. Montaj olacak. Şuraya bir lavabo. Şurası da duş teknemiz. Şöyle. Şuraya deliğimizi açacağız. Eğimi vereceğiz güzel. Yanlar yalıtım olacak. Buralar epoksi falan kaplanacak. Boyanacak daha doğrusu. Şöyle olacak. Hemen hemen durum bu vaziyet. Böyle manzaralı bir duşumuz oldu. Buraya da tabii ilerleyen zamanlarda perdeleri falan yaptıracağız. Şu an en son durum bu. Hazır elimize almışken. Olur mu yani? Yoksa iyi olur. Şurayı çekecektik ya.
Buna da elle zımpara yapıyoruz.
Bu da ikinci kat vernikten sonra ara zımpara.
<laughs> Hmm.
Yüzeyi, dokuları kaybediyor yani düz bir yüzey oluşturuyor.
Hmm.
Burayı da açacağız.
Bak dokunulan şeyler gitmiş oldu ilk dokunun.
Evet.
Şu an düz bir yüzey oldu.
Evet, çok iyi.
Şuradan şuraya kadar.
<laughs>
Ben ne bileyim, öyle olunca ben de yapmadım valla.
Başla kesmeye. Şimdi başla. Ha. Nasıl? Güzel kesiyor mu?
Evet, çok.
Sesi de mi yapıyorsun? Ben mi yanlış duydum?
Ha.
Yaptı arayı. Tamam. Güzel mi kesiyorsun? Hadi bakalım.
Çok.
Kes kes. Kaçıncı?
Ama bumerang yapacaksın. Rezil etme beni böyle yapıyormuş gibi çekerken.
Estağfurullah. Günaydın. Bugün mobilyadan, yani atölyeden ayrıldık. Yani daha doğrusu dün akşam ayrıldık. Ben bugün evden çıktım ve Mert'e elektrik işi için Mert'e gidiyorum 2 günlüğüne. Ya da bir gün sürecek, bilmiyoruz, bakacağız duruma göre. Mert Küçükyalı tarafında, Anadolu yakasında, ben Avrupa yakasındayım. Karşıdan geçtim erkenden. Saat şu an 9-10 suları. Mert'e doğru gidiyoruz. Bugün elektrik, akü, yani iç yaşam elektriğinin kurulumunu yapacağız. Gerekli paylaşımları, bilgileri elimizden geldiğince sizinle paylaşacağım. Senin şablonlar hazır tabii. <laughs>
Evet. Arada hazırlıyorum işte.
Burayı deleceğiz. Elektrik buradan alacağız.
Doğrudur.
Direkt aküye gidiyor. Çok bereketli bir günde geldi. Evet. Şunu da göstereyim. Oy, açılmıyor. Kara göründü. Bu dediği derlik. Buradan elektrik çıkışı olacak. Sonra işte şu elektrik akü sistemleri, şu güneş paneli. Bu kutular burada bu arada. İşte bunlar bağlanacak, bu aletler. Buradan elektriği alacak kablodan direkt akülere ve aletlere bağlanacak. Yani bizim akü yerimiz burası. Mert buraya yapacak bütün sistemi ve bir de pano var. Pano çok güzel olmuş.
Adeta bir sanat eseri. Şimdi Mert'ten çıktım. Bir malzeme ihtiyacı vardı. Mert işten kopmasın, ara vermesin adına ben almaya gidiyorum. Martı ile geldim. Ve yeşil Martı ile ve diğer yeşil aracımızla, kuzenimin arabası. Bunu göstermek istedim. Çok güzel bir araba. Onunla Ataşehir'e gideceğim. Kabloyu alıp tekrardan geleceğim. Tekrardan Martı'ya binip Mert'in yanına geçeceğim. Kuzen şimdi anahtarları getirecek. Ben de kabloyu almaya gideceğim. Araç çok güzel değil mi? Bugün bir parçamız eksik, kablo. O kablonun eksikliğini tamamlamak adına ben de yola çıktım. Mert arabayı yapmaya devam ediyor. Ama aracım yoktu burada. Sağ olsun kuzenim Arif yetişti. Volkswagen'unu bana verdi. Onunla gidiyorum Ataşehir'e. Küçükyalı'dan Ataşehir'e doğru gidiyorum. 74 model bir Volkswagen. <laughs> Yeşil renk. Genel bir görüntüsünü de göstereceğim zaten size. Ya da göstermiş olmam lazım şu an video başında. Bakalım. Oradan görürsünüz de çok güzel. <laughs> Millet kornaya falan basıyor. Şirin arabalar. Ve kullanması çok zevkli bu arada. Şu an Ataşehir'e gidip kabloyu alıp tekrardan kuzene aracı teslim edip oradan Martı'ya binip şeye gideceğim. Mert'in yanına geçeceğim.
Oo hocam hoş geldin.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam o zaman gidelim.
Hadi al anahtarını al. Güle güle.
Evet, bugün ikinci gün. Mert yapmaya devam ediyor. Şu pano yapıldı. Şöyle akü, sistem burada. MPPT, işte DC-DC şarjör. Ondan sonracığıma inverter falan hepsi burada. Bunların hepsini anlatacağız. Şu an montaj devam ediyor. Şurası bağlanacak. Hidroforlar kısımları bağlanacak. Şu elektrik kısımları var. Onlar bağlanacak. Öyle bırakılacak. Sonra ben gene tekrardan mobilyaya gideceğim. Son döşemeleri sabitleyip artık boya işlemine başlayacağız. Bugün ikinci gün Mert'le. Sonrasında bugün bitiyor. Karşıya Avrupa yakasına tekrardan geçip ahşap işimize devam edeceğiz.
Allah! Aslında böyle çalışıyordu.
Şimdi bu şey yapacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eşleştiriyor.
Ne yapacak?
6 tane 0 şeyi update yapacak. 2 kere update yapacak şimdi bu. Bu birinci update'i.
Burada alet de şu. Nerede? Şu. Bugün hepsini çalıştıracağız yani, değil mi?
Şurada battery dediği akümüz, voltajı, kaç amper girdiği durumu. Kapalı şu anda çünkü
Akünün. Tamam. Bağlantılarımız yok şu an.
yok, bağlantımızı yaptık, sigortamız kapalı oradan.
Sigorta. Evet.
Gördüğün gibi voltaj 0 gözüküyor, current 0 gözüküyor. Şimdi oradan solar panelimizden gelen sigortayı açtığımız zaman burada voltajın değişmesi lazım.
Evet. Açalım.
Açalım. Anam. Açtık. Gördüğün gibi voltaj 22.35 gelmeye başladı.
Ha, gelmeye başladı mı şimdi?
Şimdi o coşacak.
Şimdi panelden geliyor.
150 watt geliyor şu an panelinden. Bir şimdi şeyi yapsın, MPPT'sini yapsın. Yani
Bu ayarlama mı çekiyor yani PPT demek?
Maximum Power Point Tracking yapıyor. Evet, maksimum güç noktası takibi yapıyor.
Ha.
O takip süresine geçmesi işte yaklaşık bir 15-20 saniye falan sürüyor. Orada bak bulk yandı. Şu an evet, state'imiz de bulk'ta.
Ya bağlandı şu an.
Buradan görüyorsun.
Ha, onu da gösteriyor.
10 nokta, yani bak solarımızdan 5.9, 7.9, 8.4, 8.7 amper geliyor. Akümüze 10.8, 10.7 amper şey yapıyor. Yani MPPT yapıyor, yükseltiyor amperi.
Vay be. Yükseltiyor.
Voltaj 17.43, voltaj 13.70. Yani voltajı 17.80'den 13.74, yani akünün şarj voltajına düşürürken gelen 8.5 amperi de 10.6 ampere yükseltiyor.
Yükseltiyor.
Şu anda tek bir panelin bağlı. Panelin kaç wattlıktı senin?
Diğerlerini. Evet. 205.
205 wattlık. Şu an 150 watt veriyor. Tabii panelin üstü toz içinde. O yüzden bir şey olabilir.
Evet. Ona bakacağız.
Tam güneş altındayız ama işte temizlediğin zaman biraz daha yükselecektir. Ama her zaman bir %30 kaybı ekliyoruz üzerine.
Yani %70'i falan bulur gibi. Değil mi?
Evet. Aynen. Şu an 150 wattla şarjımızı yapıyor.
Tamam.
Bunun da şarj etmesini istemediğin zamanlar olabilir.
Onu da bu ekrandan ayarlayacağız galiba. Doğru mu?
Hayır.
O zaman ekranda ayarlamayacağız.
Şuradaki düğmeyi kapattığın zaman şarj etmez abi. Şuraya bastığın zaman bu bunun şalteri.
Şalter. Yani bunu ne zaman o zaman yapabiliriz? Durduğumuz zaman mı? Yani araba çalışmadığı zaman onun bir mantığı var mı? Yok.
Ya Vallahi hiç düşünemiyorum. Yani ne zaman alternatörden şarj yapmak istemezsin? Evet, şu zamanlarda istemezsin. Arabayı olduğu yerde sadece işte klimaları çalıştırmak için çalıştırdın, tamam mı?
Araba çalışıyor.
Ve akülerin işte boş gibi, tamam mı?
İyi.
Boşa yakın. Yani tabii o zaman da ne yaparsın? Ekrandan ayarlarsın işte 10 amperle akülerimi şarj etsin falan ama aynı zamanda da işte klima çalışıyor falan, alternatörüme çok yüklenmeyeyim. O yüzden bunu ben hiç kullanmayayım dersen gelip burada şalterine basarsın, kapatırsın.
Ha.
Bir daha da kullanmazsın. Yani o an için kullanmazsın.
Yolda giderken aç bak.
Yolda giderken açık kalabilir.
Evet, onda sıkıntı yok.
Zaten amacı o.
Amacı o.
Voltajı bilmem ne bilmem ne. Giriş voltajımız yok tabii ki. Bunu
Giriş ha, araçtan geldi. Tamam, yok.
para akımı 0, şarj durumu şarj 30, bilmem ne, akü tipi jel. Bunu akü voltajı 14, 13 oldu.
Bu akü şarj cihazın ekranı.
Araç kapalı 11, 5, 15, araç
Buradan amperini falan, akünün derecesini, her şeyini ayarlıyorsun. Evet, bence güzel oldu orası. Bütün durdu ha. Sanki <laughs> parçasıymış gibi durdu.
sanki parçasıymış.
Bakalım. Şimdi biz bugün ikinci gün ve aletleri taktık. Tesisatı komplesini kurduk. Ben tekrardan mobilya işine gideceğim. Üçüncü kez geleceğiz ama böyle bir saatlik bir işimiz var. Bağlantıların kontrolü ve testini yapacağız.
Aynen.
Şimdi bize Mert kısaca aletleri anlatsın ki hem bilgi sahibi olun hem bizim arşivimizde dursun.
Aynen. Evet.
Evet. Kamp rehberi Mert.
Merhaba değerli izleyenler. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün Engin'le birlikteyiz. Engin'in arabasına güzel bir tesisat yaptık. Zaten bundan 2 ay önce falan gelmişti. Ön kablolamasını yapmıştık. Dün ve bugün de cihazların montajlarını yaptık. Şimdi sistemimiz sorunsuz çalışıyor. Onun için güzel bir pano hazırlamıştık. Panomuzun montajını yaptık. İşte invertörümüz var, 1000'lik. Victron MPPT'miz var. Havensis DC-DC charger'ımız var ve Meanwell'in redresörünü kullandık. Burada da Varta'nın 210 amperlik Professional serisi. Üstünde Deep Cycle AGM yazan Professional serisi var. Bu Varta'nın Promotive'leriyle bu Professional'ı karıştırmamak lazım. Ona dikkat edin çünkü Promotive serisi de Deep Cycle olarak ilanlarda görüyorum.
Evet.
O bir Deep Cycle akü değil arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Esas olan burada.
Evet, çok şık. LED lambalarıyla. Ve kendi kendine kapak kapandığında da ledler gidiyor bu arada.
Evet. Şuradan.
Neydi? Şiir gibi. <laughs>
Şiir. <laughs> Eyvallah.
Çok güzel. Çok beğendik bu arada. Eline sağlık.
Sağ olasın. Şimdi zaten her şeyimiz bunun içine giriyor çıkıyor. O girişleri çıkışları zaten ben şey olarak anlatacağım. Ayrıca bir video olarak anlatacağım. Ama neyimiz var? Şarj kaynaklarımız var. 3 tane şarj kaynağı var. Bir solar enerji şarj kaynağımız. Alternatörden şarj cihazımız var ve dış elektrik girişimiz var. Yan tarafta dış elektrik girişi. Bu üçünden gelen enerji bunun içerisine giriyor ve buradan aküye dağılıyor sigortalanarak. Onun haricinde bunun aynı zamanda tabii ki bir invertör girişimiz var. Ama onu panodan yapmıyoruz. Akü üzerinden direkt yapıyoruz. Burada da ayrıca onun için 100 amperlik bir sigorta kullandık. Buna bastığınız zaman işte devreyi kesiyor. Aküyle invertörün arasındaki devremizi kesiyor. Bunların her birinde hem alternatörden gelen kabloda hem solar panelden gelen kabloda otomatik DC sigortalar kullandık. Aynı zamanda bu akü ile invertör arasında da otomatik DC sigorta kullandık. Bunlar girişleri, çıkışlarının sigortaları bunun içerisinde. Bütün şurada midival sigortalarla panomuzda çıkışları da sigortalanmış oldu. Bu panonun şöyle bir güzelliği var. Şurada bir tane daha şalterimiz var. Getir abi buraya. Şuraya bastığın zaman içeriye giden bütün 12 volt elektriği kesiyor. Tamam, bunda ne var? Yanda şalter koyarız, o da keser. O da var. Ama burada şöyle bir durumumuz var. Yan tarafa daha doğrusu şöyle, akülerinizi aynı zamanda şarj ettiğiniz halde içeriye elektrik gitmesini engelleyebiliyorsunuz bu şey sayesinde, bu sistem sayesinde.
Evet. Ben de yeni duydum şimdi. <laughs> Öğreniyoruz biz de.
<laughs> Dolayısıyla o da güzel bir eklenti oldu.
Ha, güzelmiş evet.
Ama diyorsanız ki ben arabayı işte 3 ay 4 ay kullanmayacağım. O yüzden bütün enerjinin kesilmesini istiyorum. O zaman da yanda bir tane şalterimiz var. Buradaki şalteri kapatarak da bütün akülere giden veyahut da işte cihazlara giden vesaire bütün elektriği de buradan tamamen kapatabiliyoruz. Onun haricinde redresörümüz için hemen burada bir tane prizimiz var panonun üzerinde.
Ha, şurada.
Burada.
Ha, evet.
Pano üzerinde böyle bir priz var. Hemen redresörden çıkartıp buradan alıyoruz enerjimizi. Dış elektrik girişine bağlı bu.
Tamam.
Aynı zamanda burada da şebeke seçicimiz var. İşte 2'ye aldığımız zaman dışarıdaki elektriği içeri alıyor. 0'da içerideki bütün elektriği kesiyor. 1'e aldığımız zaman da invertörün ürettiği elektriği sistemimize dağıtıyor.
İç. İnvertör.
Yani 220 volt elektriği, AC elektriği sistemimize dağıtıyor.
Bu da Havensis'in ekranı.
Evet. Ekranı oradan da Havensis'i kumanda edebiliyoruz. Victron'u zaten Bluetooth'tan görebiliyoruz.
Bluetooth'tan, telefondan görebiliyoruz.
Böyle.
Tamam, evet.
Şimdi böyle teslim ediyoruz. Cihazlarım, yani daha doğrusu mobilya işleri bittikten sonra da tekrar gelecek.
Bir ufak teste tabi tutacağız.
Bir ufak destek daha atacağız. Aynen.
Bir kere daha görüşelim. Oldu. Teşekkür ederiz Mert.
Rica ederim.
Sağ ol.
Rica ederim.
Evet, Mert'in oradan çıktım. Araç orada 2 gün kaldı. 2 gün boyunca işte kablolu sistemleri, aletler falan hepsini bağladık. Mert'in de anlattığı gibi. Temiz bir işçilik oldu. Mert sağ olsun. Sonrasında hazır oraya karşı tarafa geçmişken Anadolu yakasına evye arıyorduk. Granit evye. Granit evye bulamıyorsunuz her yerde. Orada bir yerde bulmuştum ben Maltepe'de. Gitmişken onu da hallettim. Onu da aldım. Güzel içime sindi. Renk istediğimiz gibiydi. Onu da bulduk. Bundan da bahsetmek istedim. Şimdilik videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi bu arada unutmayın. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.